2025 hakkın, hakikatın ortaya çıktığı zamandır. Doğrunun, eğrinin kendini ele verdiği amandır. Bir çeşit kıyam, kıyamet, kıyım alandır. Kendini kurtarana hoş zaman vardır. Güzel yaşa, güzel öl der büyükler. Ölmek değil ahirete mutlu geçişler. Ey kardeş, dünya değişiyor, haberin var mı? Dünyanın tabanı kazan gibi kaynıyor, kan mı? Yeni dünya kuruluyor, yana, yakıla, yıkıla. Hiçbir şey aynı kalmayacak artık bakıla. Ormanlar yanıyor, içinde hayvanlar, bitkiler. Uyumlu değilmiş yeni dünyaya bu çeşitler. Yeni dünya için her şey yeni olacak, tam olarak manyetik alana uyumlanacak. Yargıdan, neden, niçinden artık uzaklaşmak, rıza, teslimiyet, memnuniyet duvarını aşmak. Düşünme eskileri, onlar hayatı öğretti bak. Hadi bir abdest al, artık uyan, kıyama kalk. Depremler olacak, belki bazıları yıkılacak ama yıkılmayan imanımız kalır ancak. Çocuklukta şunlar yapıldı bana deyip ağlama. Gençlikte neler oldu, neler geldi başıma. Sar yaranı, hayrınaydı onlar, kabul et ve Allah'a sığın, vazgeç, kendine et merhamet. Benim peygamberim anasız babasız büyüdü. Yusuf kuyuda Allah'a sığındı, sultanlığa yürüdü. Eyüp peygamber yarasını kurtlar bürüdü. Yunus peygamberi balık karnına sürüdü. Cümle alem ne travmalardan görüldü. Sahibimiz Allah, hayat böyle yürüdü. Travmalar insanı güçlendirir, hazırlar hayata. Zorluklardan biz yine sığınırız Allah'a. Bu dünya ne felaketler gördü, eder teslimiyet. Nice analar, evlatlar öldü, yine teslimiyet. Allah teslim kullar bekliyor, nerede samimiyet? Öldüren de o, yaşatan da, zira onun hakimiyet. Biz Allah'tan daha mı merhametliyiz, üzülürüz. Tevekkül et bırak bana diyen Mevla ile örünürüz. İnsanlık zor günlerden geçiyor, var derinde hüzün. Neşelendir kendini, moralin yüksek, gülsün yüzün. Her şeyi o yapar diye bakarsa insan, tevekkül eder, daha güçlü olur o zaman. Yaradan böyle olsunlar diye yaratmadım diyor. Beşer kendi kendine zulmedip kahhara gidiyor. Nice isyanlar, nice kıyılan canlar, zuhur celal. Merhamet, şefkat sarsaydı içimiz olurdu cemal.
Gül, gülümse bu hayata, selam ver ona. Ağaca, taşa, güneşe, aya geliyoruz sona. Selam insana, hayvana, rüzgara, dağa, tüm kainata. Aç pencereni bulutlar, kuşlar, selam saltanata. Tanısın seni kainat, zikret, şükret padişaha. Tüm alem tanısın, şahitlik etsin bir daha, bir daha. Yüzünden özünden gülenlere günaydın, aşka merhaba. Özümüzün sahibine saygılar, secdeler Allah'a. Aklınla gönlünü çalıştır bir arada her zaman. Asude bir an, her şey ayan ve beyan. İşte böyle çalışırken sır kapıları açılır. Yüce Yaradan'dan kabınca, kararınca alınır. Damla damla girer nur, damla bir gün umman olur. Demlenmiş can zevkü sefayı hakta bulur. Kutsal kitaplar gelmiş nice peygamberler. Beşer yanlış sevmiş, gözlerini perdeler. Görmek istemez hakkı, hakikatı işine gelmez. Sabreder, zaman verir Mevla, hemen delmez. Hayat tekerrürden ibaret, bunu da biliriz. Heyhat şeytan yolu açık, hemen ilişiriz. Eskiden büyükler derlerdi, çok zor günler gelecek. Kadınlar sultan olacak, hayat gülecek. Saadet devri gelecek, altın çağ başlayacak. İçinde sevgi, şefkat, imanı olan kurtulacak. Biz de o devri görsek diye dua ederdik. Herhalde biz o günlere yetişmeyiz derdik. Kadere bak, o günler geldi, sevilenlerden olalım hepimiz. Güzellikler yaşa, hakka varmak olsun derdimiz. Kim ki hep ederse iç alemini ziyaret, fare koymaz gönlüne, olur afiyet. Dünya kaynıyor, yer gök trafik hızlı. Sevgili kulları çalışıyor, kibar ve nazlı. Allah dostları ayakta kıyama kalktı. Emir üzerine kılıç sallıyor, bak yine yaktı. Kullanıyor kullarını sevgili, emreder onlara. Yakın, yıkın, sallayın, acımayın acımasızlara. Kadın hakları çiğnediler, yetim parası yediler. Acı acı bağırır, feryat eder, biz ne yaptık dediler. Kul hakkıyla gelme dedi koca sultan. Kurtlar sofrasında oturdular, içtiler kan.
Öyle zulmedildi ki insanlığa saymakla olmaz. İşte bu işin sonu geldi, yanına kalmaz. Hakkın terazisi çalışır her gün, başını boş mu sandın? Doğru ol dedi, duymadın, ah şimdi yandın. Koronayla başladı her şey, şer gibi göründü. Bu işte böyle temizlenir, adalet yürüdü. Kendini bilen anladı meseleyi, tövbeyi bildi. Uyanıyor kendi bilgeliğine, gafleti sildi. Artık bu çağ uyanma çağıydı, bilenler bildi. İnternet bağırıyor uyan diye, duy ömür bitti. Bir taraftan uyananlar, bir taraftan yok olanlar. Neler oluyor hakta dur kardeş, şehadete kalkanlar. Dinle içine hak neler söyleyecek sana. Gaflette olursak ne sana verir ne bana. Gerçek din başlıyor, geldi ilmi ledünni. Artık gören gözler sırra açık gönül ilmi. Yıl 2020, kristal çocuklar doğuyor, gözleri açık. İnsanlığa faydalı, sırra vakıf, manaya açık. İslam, Kur'an yeniden yazacaklar, doğrulukta duracaklar. İslam'ı şekilcilik ve riyadan, hevadan kurtaracaklar. Dinimiz parlayacak bu manası açık insanlardan. Saadet devri başladı bu nur yumaklardan. İslam, Kur'an yeniden yazacaklar, doğrulukta duracaklar. İslam'ı şekilcilik ve riyadan, hevadan kurtaracaklar. Dinimiz parlayacak bu manası açık insanlardan. Saadet devri başladı bu nur yumaklardan.